Seviyesinin 0-10 metre aralığında gerçekleşir. Ama bu demek değildir ki daha derinde bu gerçekleşmesin. Eğer bir dalgıç kendini daha fazla zorlarsa bu tabii ki 15, 20, 25, 30, 40 metrelerde de gerçekleşebilir. Ama genel olarak fiziksel kurallardan da açığa çıkarak 0-10 metre aralığında basıncın ani yükselmesi ve ani düşmesi sonucu vücudumuzdaki oksijen hücrelerimizden çekilir. İlk önce hipoksik belirtiler açığa çıkar. Hipoksik belirtiler oksijenin azlığını gösterir. Eğer bu belirtilere devam edersek, yani dalgıç hala yüzeye çıkamaz ya da kurtulamaz ya da işte bir şekilde ilerleyemezse bu süreç, artık anoksi dediğimiz oksijenin tamamen yokluğu devreye girer. Yani artık oksijen yoktur. Tabii ki vücudumuzda oksijen vardır ama beyin bu sistemi kapatarak var olan oksijeni sadece hayati organların kurtarıldığında da hayatta kalabilmesi için harcar. Ve bu süreçte dalgıcın kurtarılması gerekir. Kurtarma süreci de ortalama 5 dakikayı geçerse artık beyin ölümü gerçekleşerek dalgıcın hasarına ya da kurtarılamamasına sebep olur. Şimdi sığ su bayılmasından sonra bizim burada en çok bahsetmek istediğimiz şey şu. Evet, her dalgıcın başına gelebilir. Yanlış nefeslenirse ya da limitlerini zorlarsa ya da yorgun bir şekilde dalış yaparsa, alkol kullanıp dalış yaparsa gibi gibi bir sürü etkisi var. Ama asıl öğretmek istediğimiz şey şu. Evet, bir hata yapabiliriz ve bu başımıza gelmeye başlayabilir. Ama bir dalgıç sığ su bayılması geçirmeden önce neler hisseder? Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Çünkü eğer ki bir dalgıç sığ su bayılması geçirmeden önce neler hissettiğini hissederse orada bir önlem alabilir. Alacağı önlemle de belki hayatı kurtulabilir. Ki hiç tavsiye etmediğimiz tek başına dalış yapsa dahi. Buradaki belirtiler şunlar arkadaşlar, kendinde hissedeceği. Uzuvlarda karıncalanma, kollarda ve bacaklarda, özellikle ağız çevresinde, düşüncede bulanıklaşma, el kol çekme, bir nevi kendini kurtarma hissi ya da işte stres seviyesindeki artış, o anda hissedebiliyorsan nabzındaki artış gibi sebepler bir dalgıcın sığ su bayılmasına yaklaştığını gösterir. Örnek veriyorum, diyafram kasılması o kadar çok şiddetli bir şekilde artar ki neredeyse saniyede bir gelen kasılmalara dönüşür ve kasılmaların şiddeti de o kadar büyür ki neredeyse gırtlağınızın kapalı olan gırtlağınızı açmaya ve havayı oradan çıkarmaya çalışır. Eğer bunları yaşıyorsanız ya da bunları yaşamaya doğru gidiyorsanız yapmanız gereken şey ağırlık kemerinizi atmanız ve yüzeye doğru bayılsanız dahi en azından bulunabilir bir şekilde yüzeye çıkmanızdır. Çoğu arkadaşımız yaşanılan kazalarda elinde ağırlık kemerinin ucu, ya zaten çıkarım işte atmaya gerek yok geri nasıl alacağım diye elinde kemeriyle yukarı çıkıp o şekilde hayatını kaybeden arkadaşlarımız oldu.
Özellikle burada ağırlık dengesi o kadar önemli ki biz uluslararası geçerli eğitim sistemlerinde öğrencinin ağırlık dengesinin ya da bir dalgıcın ağırlık dengesinin 0-10 metre aralığında pozitif yüzerlikte olmasını isteriz. Ola ki herhangi bir sebeple bu 0-10 metre aralığında bayılma gerçekleşirse dalgıç o ağırlığı atmasa dahi ya da atamasa dahi pozitif bir yüzerlikte olduğu için en azından yüzeye çıkmasını bekleriz. Eğer bu ağırlık dengesi yanlış seçilirse bayılsa dahi dalgıç aşağı düşecek ve belki bulunamayacak ya da daha farklı tehlikeler açığa çıkacaktır. İkinci şey de neler gözlemleyeceğimiz de çok önemli. Biz serbest dalışta ana kuralımız olarak asla yalnız dalmamayı hedefliyoruz. Bu zıpkınla balık avında da çok istediğimiz bir şey ama çok fazla mümkün olamıyor. Özellikle zıpkınla balık avına gidildiğinde insanlar birbirlerinden ayrışabiliyorlar. Ama güvenli olarak dalış yapabilmek için özellikle iki kişinin birbirini gözlemleyebilir olması gerekir. Çünkü su altında her şey gerçekleşebilir ve buna karşı en azından kurtarma becerilerini bilen bir kişi karşı tarafa karşı bazı önlemler alabilir. Şimdi şu da çok önemli. Bir kişi de bayılmadan önce neler gözlemleriz? Bunlar da bizim için çok önemli. Örnek veriyorum, yüzeydesiniz ve arkadaşınızı izliyorsunuz. Sürekli beraber dalış yaptığınız bir arkadaşınız. İşte belirli bir metreye iniyor, orada zıpkınla balık avı yapıyor ve yüzeye çıkıyor. Yüzeye çıkarken el kol hareketleri, aşırı hızlanma ya da yavaşlanma ya da ağızdan büyük miktarda hava kaçırma veya çok fazla yüzeye bakıp başını aşağı çekme gibi stres belirtisi olan şeyler dalgıcın bayılmaya yakın olduğunu gösterir. Bunları gözlemlediğimizde de onunla ilgili önlem almamız gerekir. Önlemimiz de şu şekilde: güvenli bir dalışın kurallarını sıraladığımızda en önemli kural, iki kişi birlikte dalış yaptığında bir kişi güvenliği yapacak olan kişi diğer kişiyi ortalama yarım metresinde karşılaması beklenir. Zıpkınla balık avında iki kişi de elinde zıpkın bulunduğunda belki bu çok zor gibi görünse de ama mesela dünyada en çok tavsiye edilen ve en güvenli görülen yöntem bir zıpkınla iki kişinin dalmasıdır. Çünkü hem dinlenme süresine baktığınızda iki kişinin dinlenme süresi gerçekten güzel seviyelere varır ve dinlenmiş olur dalgıç. Aynı zamanda arkadaşının dalışı bitirmesi ve artık sıranın ona geçmesi için emin olun gözünü o arkadaşından ayırmaz. Dünyada yapılan özellikle belirli bir metrelerin üstüne çıkıldığında artık en güvenli zıpkınla dalış tekniği olarak bu önerilir.
Yarım metrede karşıladığınızda arkadaşınızı olası bir durum olduğunda en azından onu oradayken tutup yukarı çıkarmak ve müdahale etmek daha kolaydır. Ya da ağırlık kemerini arkadaşınızın işte bırakıp orada müdahale edip çıkarmanız daha kolaydır. En çok bilinen hatalardan biri bir kişiyi kurtarırken asla kendi ağırlık kemerinizi atmamanız gerekir. Çünkü olası durumlarda, örnek veriyorum, elinizden kaydı ya da hala motor kontrol kaybı devam ediyor, farklı hareketler gözlemleniyor ve elinizden kayma durumu var. Bu gibi durumlarda belki elbiseleriniz birbirinizden farklı olabilir, belki yüzerliğiniz birbirinizden farklı olabilir. Dalgıcı alamayıp daha aşağı gönderebilirsiniz. Ondan dolayı asla kurtaran kişi kendi ağırlığını atmamalı ama kurtarılacak olan dalgıcın ağırlığı kesinlikle atılmalıdır. Bu da ana kurallarımızdan biridir. Yine güvenli dalışında bir kurallarından biri, iki kişi dalış yapıyorsanız eğer, ki tavsiye edilen her zaman budur, üstüne basa basa söylüyorum. Arkadaşınızı hiçbir zaman için gözden ayırmamanız gerekir. Örnek veriyorum, bir planınızın olması lazım. Ben 10 metreye dalacağım, aşağıda işte agaşonla balık bekleyeceğim. İşte sürem şu süreye geldiğinde çıkışa geçeceğim. Yukarıdaki kişinin bunu net bir şekilde bilmesi gerekir ki eğer herhangi bir olumsuz durum olursa buna göre önlem alması ya da işte bununla ilgili kurtarma becerisini uygulaması gerekir. Tavsiye edilen şeylerden biri de arkadaşlar, kesinlikle kendinize denk olan dalışta, derinlik olarak özellikle ve kurtarma becerilerini bilen biriyle birlikte dalış yapmanızdır. Çünkü eğer beraber dalış yaptığınız insan sizinle denk bir performansa sahip değilse eğer, o zaman dalgıcı kurtaramıyor.
Abi şunu takip et dedim. Takip ediyor ya. Sağa sola gidiyor işte. Görkem nerede?
İkinci şey, eğer kurtarabiliyorsa da kurtarma becerilerini bilmiyorsa bu sefer o da bir işe yaramıyor.
Niye bana? Kim küstüm ya? Görkem. Niye? Yo. Yok. Niye? Nerede ki?
Dolayısıyla yine hayatını kaybedecek olan kişi hayatını kaybetmeye devam ediyor.
İşte çay içmeye. Sigara içmeye. Yok. Sen devam. Ben çay geldim.
Ondan dolayı beraber dalış yapacağınız insanların performansları hakkında kesinlikle